Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine maçtayız. Bu sefer Göztepe'deyiz arkadaşlar. Göztepe'yi seçtik. Neden Göztepe'yi seçtik? Sebebi şu. Yine bu maçta e, Fenerbahçe Perşembeden önce oynuyorum. Fenerbahçe'nin performansı de rakibimiz de güçlü geldi. Hemen şöyle bir kontrol edelim. kırk yedi nokta dokuz, e, yani güçlüden kastım Bayern Münih'i seçmiş bir rakip geldi. Bakalım nasıl bir müsabaka olacak. E, birkaç tane hızlı oyuncum var. Onları yedekte bekletiyorum ki altmıştan sonra oyuna soktuğumda iş yapabilsinler diye. Halil gibi mesela. Ve iş yapacak mı? üç S F oynamak zorundayım. Normalde dört dört iki oynuyorum ama üç S F oynayacağım. Çünkü Göztepe maalesef kadro kalitesi olarak PES'te çok iyi değil ve çok hızlı oyuncusu yok. O yüzden mecburiyetten böyle yapmak zorundayım. Bakalım dört dört ikideki o başarımızı üç forvette de değerlendirebilecek miyiz? Bu arada süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Rakibimiz bir formation yaptı. Bakalım geri geldiğinde nasıl bir müsabaka bizi bekliyor olacak. Rakip geldi. Ndiaye ile başladık. Pasımızı verdik. İde'ye. İde'ye pasını verdi Diabate. Diabate'nin yerine altmıştan sonra oraya tabii ki de kim girecek? Çok belli. Verdik. Zuj. Bunu okuyamam ben. İçeriye baktık. Pas. Eyvah. Bir kontra şansı. Müdahaleyi Titi yaptı. Gassama. Aldık topu. Pas. Gel oğlum. Süper. Verdik. Zuj. Hep de bunu okumaya çalışacağım. Araya. İçeriye. Jahovic alamadı. Biraz ağır ya. Aha. Ağır oyuncu Jahovic. Oyunda, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat. Uzun gönderdi. İki kişiden de sıyrılmasın be. Ha? İki kişiden de sıyrılmasın. Baktık. Geri döndü. Oğlum bir Allah'ın kulu koşmaz mı be? Gaza geldim. Dikkat etmem lazım. Çok iyi pas. Orta. Kalecinin de müdahalesi varmış. İyi orta gol getirebilir. Dikkat etmemiz lazım. Baktı, ölçtü, biçti. Orta. Uzaklaştırdık. Ve şimdi Diabate aldı. Diabate pasını verdi. Birbirinize çarpmayın çocuklar da. Belki hani bir kontrol olur, bir şey olur. Belki yaparız bir şeyler ya. Ara top. Gol pozisyonu Gassama. Attık. Arkadaşlar birazcık haddimizi bilerek oynamamız gerekiyor. Karşıdaki takım Bayern Münih. O yüzden kontrollü ve altmıştan sonra oyuna hamle yapacağımızı da unutmamamız gerekiyor derken yapmadım bir şey. Yemin ederim ki yapmadım. Yemin billah yapmadım bir şey. Hoca yapmadım. Ciddi yapmadım. Hoca yapmadım. Allah'ını seviyorsan yapmadım ki ya. Yapmadım, topa müdahale yani. Lewandowski topun başında.
Bu çok kötü oldu. bir sıfır. Kanada çok güzelsin. Gönderdi. İndirdik. Aldım. Verdim. Şimdi bir pas daha. Attık. İçeriye. Gol pozisyonu. Geçmedi. Eyvah. Ag. Tamam, görmedi. Pas. Aldık topu. Umut, umut kesilmez arkadaşlar. Umut kesilmez. Verdik pasımızı. Evet, şu pastan sonra kesildi ama bende. Haberiniz olsun. Şimdi Leroy Sané. Aldık Gassama. Pas. Tekrardan bastı Gassama. Eyvah. Ortada boşluk. Aldık. Oğlum hadi kontrol et lan. Alt tarafı kontrol ya. Verdik pasımızı. Çok güzelsin. Kanatta bir boşluk var. Şimdi ortaya. Gol pozisyonu olabilir mi? Girdik. Attı. Ah, geçmedi. Döndük. Jahovic. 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 Lewandowski ile vurmadım ben onu be. Jahovic. bir bir. Bu gol beni kendime getirdi ya. Bak vallahi Jahovic eğer öyle bir gol attıysa bu gol beni kendime getirdi. Birazdan kendimizden yine geçeriz. Pas. Araya aldık. Güzel top. Çekil önümden ya. Çekil artık ya. Bas. Ortada yalnız kaptırdığımız toplar etkili o. Foul değil değil mi hoca? Haklısın. Aşağı bil-, yani bilerek atmadım arkadaşlar. O an Can Avli ile attım. Aldık. Pas. Harikasın. Ortayı gördü. Şimdi bir pas. Jahovic ilk golü attığın için bunu da deneyeceksin. Şimdi kart hoca. Hoca kart hoca. Hoca ka-, hoca. Hoca kart. E, kim iyi vuruyor? Evet, bu vuruyor. Şöyle yapalım. Çok fazla falso veremeyecektir diye düşünüyorum. Gol iki bir. Suju. Su. Ne nasıl okunuyor bilmiyorum. iki bir oldu. Muhteşem bir gol. iki bir. Müdahale yapmaya çalıştık. Kaleci aldı. Hemen kullandık. Titi. Güzel. Ortaya Jahovic. Çok güzelsin. Ah be yavrum. Orada tiki takaları çok iyi yapmamız lazım. Titi yerini kaybetti. Eyvah eyvah. Kaleciyi çıkardım. Pas verebilir. Kaleci aslansın. Hemen kullandık. At oğlum. Süper. Zuj. Sen istiyor e, Zuj e, alacaksın. Öyle bir şey var değil mi? Pas. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Jahovic. Jahovic girdi. İçeriye. Gol pozisyonu. Karışır. Bas lan. Bas. Diabate.
Diabate pasını verdi. Çok güzel. Bir an veremeyeceksin sandım ha. Tek pas. İçeriye Jahovic. Jahovic pas. Bir şut. Son anda korner. Yalnız Jahovic'in oturaklı futbolu beni çok cezbetti ya. Helal olsun. Stat bu arada o kadar küçük ki adamın poposuna o kadar yakınız. O kadar aşağıdan çekiyor. Şimdi Diabate. Çok hissettim lan. Diabate gidiyor. Diabate. Penaltı değil mi? Onun kullandığı penaltı kadar penaltıydı kardeşim bu da. Haberin olsun. Şimdi müdahaleyi yapmak zorundayız. Kontrayı engellememiz gerekiyor. Bir sarı kart görecek. Taktik faul. Yugoslav faulü yapıyoruz. Çünkü Coman'ı orada bizim bütün takımın kadrosu tren yapsa yakalayamaz. Çok dikkat. Offside. Çok güzel. Son hatada böyle savuşturduk. Son bir atak şansı o da bizim olacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle baktık. Uzun göndereceğiz. Tabii kafayı onlar vurursa belki bir atak şansı onlara verir. İndirdim. Çok güzelsin. Pas. Diabate. Diabate gidiyor. Girdi. Oy! Suratıma vurdu. Hoca yalnız o çalımı gördünüz değil mi? İzler mi bilmiyorum ama bakın. Oy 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 oy. Yaptığımız adam da Alaba. Şöyle baktık içeriye. Bak şimdi izle. İzle. Pas. Bir şut. Ananı avradını yemin ediyorum gol sandım lan. İkinci yarıya Lewandowski ile başladı. Yok ki şöyle bir forvetimiz diyeceğim. Jahovic'imiz var abi, daha ne olsun. Pavard. Pavard Coman'a. Coman pas. Çok dikkat etmemiz lazım. Titi kaleci aldı. At hemen, süpersin. İyi top. Verdik pasımızı. Ortaya. Harikasın. At. Oğlum alt tarafı yanındakine pas atacaksın Diabate ya. Artistik çalımlara geldi mi? Senden iyisi yok. Kapattık. Aslansın Diabate. Şimdi ortaya. Çok iyi. Ben Jahovic'i istiyorum. Araya gol pozisyonu girdi. Bir şut. Top ağlarda üç bir. Ndiaye. üç bir. Offside taktiği. Bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Aha. Gassama. Kapattık ortayı, çok iyi gördü. Harikasın. Şimdi çok iyi top. Attık. Ya oğlum beş kişi var. Anasını sattığımın adamı. Düzgün at ya. Aldık. Süpersin. Şimdi İdeye.
Yavaş yavaş oyuncu değişikliklerine de yaklaşıyoruz. Ortaya döner. As çok kötü oldu. Titi aldı. Titi aldı ama Titi. Titi aldı ama yani Lewandowski para verdi büyük ihtimal Titi'ye. Var mı böyle bir şey ya? üç iki gerideyiz. Aman öndeyiz. Ee, kafa gitti. Sinirim bozuldu ya. Verdik. Şimdi Jahovic. Oğlum çok acayip Jahovic ya. İyi top. Aha. Bir faul da alabilir miyiz? Basıyoruz. Hayır. Hayır. Coman. Aldık topu. Verdik, süpersin. Çok iyi. Tekrardan Diabate. Jahovic. Jahovic yalnız hakikaten bugün gözüme girdim be kardeşim ya. Ya şu ideyeler falan, şu mallar. Şöyle oynayışını gördükten sonra sen var ya, öpüp başımıza koymamız lazım. Diabate. Diabate pas. Oy, geçse çok güzel olacaktı. Start'a bastım. Hayır. Eyvah. İçeriye. Gol pozisyonu. Kaleci. Ver. Oğlum na- nasıl çıkardım lan onu? Vallahi Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Attık. Şimdi Jahovic. Jahovic pasını verdi. Ndiaye. Pas. Tekrardan. Harikasın. Pas. Diabate gidiyor. Diabate. Oğlum bu ne klaslık lan? Manyak mısın oğlum sen? Ha? Sen Messi misin oğlum? O nasıl bir R iki lan? Dostlarım orta saha adamlarını çıkardım. Yorulmuşlar. Ee, Halil'i aldık zaten biliyorsunuz. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Eyvah. Levo yine kaçacak arkaya. Douglas Costa iyi orta gol getirebilir. Dışarı döndü. Pas aldık Titi ile. Titi pasını verdi. Jahovic. Jahovic şimdi harikasın. At köşeye. Ve orada Halil. Çift vuruşu var mı bilmiyorum. Deneyemedik. Davis. Davis pas. Halil koşuyor. Oraya bir dinamizm getirecektir muhakkak. Aldık. Şimdi verdik pasımızı da. Süpersin. Orta, oğlum ortaya lan. Gel şimdi. Verdim. Bir pas. Gole gidiyoruz. Ve Halil golle döndü. beş iki. Göztepe beş. Bayern Münih iki. Ortaya dönerse alırım. Oğlum bildiğim halde alamıyorum ya. Şut kale. Oğlum kaleci sen ne kadar cabbar bir adam çıktın ya. Helal, helal hoş olsun ya. Vallahi aldığın para helal hoş olsun. Yani bilmiyorum kaç para alıyorum ama hepsi helal hoş olsun. Çok iyi kurtardın. Yerden bir pas. İnanılmaz bir organizasyon. Aldık topu. Pasımızı da verdik. Şimdi Ah be Jahovic. Yani maçın başından beri yaptığın e, tek olumsuzluktu. Bir şey diyemeyeceğim ama oradan alsan biz pozisyona girecektik. Kaybetmen bize golü yedirdi. Canın sağ olsun kardeşim, olsun. Her e, kul bir, bir gün hata yapar. O yüzden bir şey demeyeceğim. Şimdi gidiyoruz. Pasımızı verdik. Jahovic olmadı. Müdahale. Evet, faulle durdurulması iyi oldu çünkü yiyeceğimiz bir golle işler boka sarabilir. O yüzden dikkat edelim. Süle'ye yaptık faulü. Aha. Aha. Süle'nin yorulacak. Süle yoruldu diye ben İde'yle paslaştım kaleciyle ya. Müller. Halil girdi araya. Basıyoruz. Gassama ileri çıktı. İyi orta gol getirebilir. Orta. Bir şut. Direğin yanından altta. Artık buradan maç dönmez. Kontrollü bir şekilde oynayıp maçı bu şekilde bitireceğiz. Şöyle uzun gönderelim. Belki bir pozisyonumuz da alabilir. Omzu koydum. Jahovic maşallah ya. Köşeye. Halil. Halil pas. Geçmedi. Uzun gönderdi. Ve maçın son düdüğü çalıyor. beş üç maçı kazandık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım Göztepe ikinci maçında neler yapacak. Hoşçakalın.